Herkese merhaba. Bugün balık videosu çekeceğiz. Babam bana sürpriz yaptığı akvaryumu sizlere tanıtmak istiyorum. Onlarla ilgili bilgiler vereceğim. Pet Shop'tan aldık süslerimizi. Babamla dizayn ettik. Bakın. Motorunu filan her şeyini yaptık babamla. Şöyle dekorlarını her şeyini yaptık. Çiçekler, miçekler her şey var balıklarımızın. Şöyle kale falan var. İçinden girip çıkıyor. Ondan sonra ben bir balıklarımızı tanıtayım ilkinde. Bakın. Şurada. Adı Gelin. Bunun yelpaze, kılçık. Her renkten var. Sarı. Çöpçü nerede? Çöpçü Şaban. İşte her şeyi var balıklarımızın. Fosfor. Ondan sonra babamla şu arkada kağıt yaptık. Böyle gerçek gibi benzer bunlara. Kağıtlar yaptık. Yemlerini filan her şeyini aldık. Bakın böyle göstereyim. Ondan sonra ilacını aldık balıklarımızın ölmemesi için. Filemizi de aldık. Ondan sonra taşlar, dekorlar her şeyini yaptık biz babamla. Tabi öncesinde hiçbir şey yoktu. Bomboştu. Babamla sonradan onu dizayn ettik. Bakın zaten görüyorsunuz. Çiçeklerini filan her şeyini yaptık balıklarımızın. Öncesinde bir tek bu kum vardı. Sonradan daha güzel bir akvaryum yaptık babamızla. Yani babamla. Şöyle mor çiçeklerimiz, her şeyimiz var. Kağıdımız. Arkada zaten balıklar da bunları gerçek zannettiği için çöpçü hep orada. Şöyle bakın kumumuz da güzel. Siyah, beyaz her renk var. Görüyorsunuz. Motorunu her şeyini aldık. Lambasını da aldık pembe. Bakın şöyle. Motor her şeyini aldık. Sıcaklık derecesini her şeyini.
Kaç derecede tutuyoruz balıklarımızı? Isıları kaç derece olmalı en az? Yani 25 derece değil mi?
Evet.
Tamam. 25 derece, bunu da öğrendik.
Sonra motoru şöyle, motor da bu.
Ne işe yarıyordu?
Büyük.
İç filtre.
İç filtre ve bir de baloncuklar çıkıyor.
Evet.
Burada.
Neden o baloncukları çıkarıyorduk?
Balıklar
Balıklarımıza gerekli oksijeni sağlasın diye, doğru mu?
Doğru.
Evet.
Ve biz babamla kumunu aldık. İlacını aldık, yemini aldık, filesini aldık balıklarımızın. Her şeyini aldık yani. Motorunu, derecesini, işte her şeyini aldık. Nazar boncukları da attık. Tabi bunları hep Pet Shop'tan aldık biz. Bakın şöyle zaten Pet Shop'tan aldığımız belli. Çünkü Pet Shop'ta böyle çiçekler, süsler, her şey satılıyor.
Şimdi yaptığımız bir hatayı da söyleyelim.
Evet.
Daha önceki kurduğumuz aynı akvaryuma bir düzen yapmıştık, değil mi?
Hı hı. Evet.
Kaç tane balığımız vardı?
16. Ay.
20 tane balığımız vardı.
Evet, 20. Ama öldü.
14 tane ne oldu? Neden öldü? Çünkü ekolojik sistemini bir türlü oturtturamadık.
Evet.
Hatalar yaptık.
Evet.
Değil mi?
Hı hı.
Çok yemlemişiz.
Ama evet, çok.
Doğru mu? Bunlar bize ders oldu.
Genelde az yem vermek lazım. Şu baloncuklar ilaç. Bakın şu ilaç. İç zaten böyle balık ilacı var.
Evet.
Zaten hala gitmedi ilaç. Balıklarımızın ölmemesini sağlıyor bu ilaç. Her şeyini yaptık. Başka ne yapalım? Bakın motor da üflüyor buradan. Baloncuklar çıkıyor. Artık balıklar çok neşeli gözüküyor. Çiçekleri, her şeyini yaptık.
Daha önceki kurulumumuzda videomuz yoktu ama ne vardı?
Taşlar. Hiçbir şey yoktu. Evet.
Balıklarımızın bir türlü ekolojik sistemi bir türlü oturmadı akvaryumumuzun.
Evet. Hı hı. Evet.
Değil mi?
Evet.
Yararlı bakteriler, içinde kullanılan taşlar, bunlar balıklarımızın yaşam oranları çok düşüktü bizim.
Tabii. Evet. Hı hı. Ve
Yani bir hafta içinde kaç tane balığımız gitti?
bu arada 14 tane.
14 tane balığımız gitti. 2 tane balığımız Black Molly'lerden yavru da almışız.
Hı hı.
Ben işim gereği yoktum burada.
Evet.
Tabi ilgilenemedik. Doğru mu oğlum?
Evet, doğru.
Yavrular da gitti. 14 tane balığımız da gitti.
Her şey gitti.
Ama şimdi bir yaklaşık 30 saat kadar önce suyu komple değiştirdik.
Şimdilik iyi.
İçinden ölü balıklarımızı ayırdık.
Evet.
<clears throat> Akvaryumumuzu komple dezenfekte ettik.
Evet. Hı hı.
Gerekli temizliklerini yaptıktan sonra bir aydır dinlenmiş suyumuz vardı.
Ondan sonra evet.
Onunla beraber tekrar tankımızı doldurduk.
Tabi bulanıktı. Şimdi daha temiz gözüküyor bakın.
Evet, dinlenmiş suyla doldurduk tankımızı.
Hı hı. Evet.
İç dekorunu yaptık. Balıklarımızı koyduk. Yani gayet de mutlu gözüküyorlar.
Evet. Evet.
Umarız bundan sonra ekolojik düzeni tamamen oturur.
Evet.
Ve bir balık,
Yararlı bakterilerden balıklarımız da faydalanır.
mesela diyelim bu balığımız öldü şu suya. O balık ölünce suya zehir saçıyor.
Evet. Bir de mesela şu içinde kullanılan plastik süs dekorlar var.
Hı hı. Evet.
Bu ağaç, yeşillik.
Evet.
Onların suya salınım yapmaması özelliğinin olması gerekiyor.
Hı hı. Evet.
İşte şu anda Yasin Mete'nin akvaryuma bir diz hamlesiyle balıkları ürküttüğü gibi yapmamız gerekiyor.
Evet.
Değil mi oğlum?
Evet. Şöyle.
Evet, bu ilk videomuzda eksiğiyle fazlasıyla kabul edin.
Hı hı.
Gel oğlum, vedalaş insanlarla. Bizi izleyen olursa onlarla.
Bu videoya like atın. Aşağıdaki bulunan zil tuşuna tıklayın ve görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.